Evet, okulun ilk günü vloguma hoş geldiniz.
Ağlayamam, gönlü geniş olan sükutu öğrensin.
İlk gün kalabalığı.
Sono un italiano.
Günaydın. Bebeğim olacak, aklım kalacak, yor yüreğim darmadağın. Şu an saçım, oh.
Late required to join. Now, how about assessment and workload?
Saçımı yapıyordum ve online dersin olduğunu fark ettiğim için online dersi açtım. Yani okul şu an başladı.
Well, if set, okay? So you're going to pass or fail depends on this final group project. Successful in this course. For example, I
Sonunda yola çıkıyoruz. Hazırlandım, sonunda bitti. Hadi gidelim. Evet, okulun ilk günü vloguma hoş geldiniz. Gerçekten bu kanalın e, her daim tek yaptığı video olabilir bu. E, hiç heyecanlı değilim. Hatta çok mutsuzum. E, neden başladı hiç anlamadım. Biri geldi, bir dakika. Gerçekten dünyanın en özensiz kombiniyle de zaten dışarı çıkıyorum gördüğünüz üzere. Çizme giydim. Hava böyle bir anda soğuyuverdi diye ben de tribe girdim. Neyse, böyle bir yani böyle bir ceketimi attığımda aslında düzgün oluyor da ajan gibi oldum sanki. Ee, önce vizeciye gidiyoruz bugün. Ee, bunu zaten TikTok'ta bu hazırlanışımı çekerken söylemiştim ama yani genel olarak vizeciye gitmem lazım şu an önce, okuldan önce. Kızların arabaya binme işinin ne kadar zor olduğunu bir tek kızlar anlar. Yani şu hale bakın, milyon tane şey var ellerimde. Neyse, arka koltuğa atacağım bu sefer. Bu sefer akıllandım. Allah. Şöyle bir ceketimizi atıyoruz. Uy. Çantamızı atıyoruz. Okey. Evet. Saçım bugün çok kabardı. Bu beni çok rahatsız etti. Bir de şimdi hava soğuk ya. Soğuk havalarda bu saçı yaptıktan sonra çıkınca daha da kabarıyor. Daha da kötü oluyor. O yüzden büyük ihtimalle bugün tipsiz bir günümüzdeyiz. Ama olsun, enerjimiz çok iyi. Bu yüzden bu vlogumuzu da enerji haline getirmek adına şarkılar dinleyeceğiz tabii ki. Çünkü e, biliyorsunuz benim vazgeçilmezim budur. Ama önce bir benzin alalım. Benzinden sonra bir moda girelim. Bu gözlüğü de niye taktım bilmiyorum. Havada güneş bile yok. Gidelim bakalım. Gerçekten bugün atlatırsam bayağı şey başaracağım. Çünkü bugün dersim üçten yediye kadar. Yani öyle bir dersim olur. Ama seçmeli falan da var. O yüzden biraz böyle bir garip grup bir ders programı oldu benim yüzümden. Ee, ama ondan önce de şu an işte vizeciye bakalım, inşallah yetişirim. O benim için daha önemli. Bu arada ne vizesi derseniz İngiltere vizesi. O bitmişti. O yüzden onu yenilemem gerekiyordu ve randevum bugündü. Ee, bakalım gideceğiz işte.
Londra Vlog iki de bu arada hafta sonu yayında olur diye düşünüyorum. Bunu hemen yetiştirmek adına e, bugün çekiyorum ve yarın büyük ihtimalle yayında olur. Yani siz izlerken bunu ben dünü çekmiş oldum. Neyse boş verin. Şu an gidiyoruz yani kısacası. Bitti bitti bitti. Dayıma buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü arabama tadımca koymuştu kendisi ve ben de şimdi bütün tadımcaları arabadaki yiyeceğim. Çünkü acıktım bir tık ve bunlar beni çok iyi tutuyor. Aslında yeşil olanını çok seviyorum. Bence tadımcanın asıl olayı bu yeşil olanı. Bu değil tabii ama işte yeşil olanı. <laughs> Neyse ama bunu yiyeceğim şimdi yani. Bu da mükemmel. Dayıma buradan yeniden çok teşekkür ederim. Bu arada kırk dakika diyor yani umarım ki yetişiriz, gideriz diye düşünüyorum.
Vurup ağlayamam, gönlü geniş olan sükutu öğrensin. Baş edemem ben.
Kattı. Yormadan, sormadan seveceğim seni sadem.
Anda doğal afet dolunayda.
Bir adım atma.
Evet, şimdi ilk durağıma geldim. Hemen pasaportumu yukarı teslim edip geliyorum ve okula gidiyoruz. Bu videonun asıl amacı okul günü olduğu için o tarafa bence ışınlanalım ve gidelim. Evet, pasaportumuz verildi. Şu anda da okula derse yetişmeye çalışıyorum. Büyük ihtimalle derse bayağı bir geç kaldım. Çünkü e, on dakika, bayağı değil aslında on dakika da ilk günün, yani ilk günde böyle bir geç kalış bana hiç güzel gelmedi. Herkes dersteyken bir anda kapıdan girmek beni biraz gerdi gibi oldu. Neyse, şu zaten şu an park yeri bulmamda sıkıntı olacağı için bir on beş dakika geç kalacağım gibi duruyor. Ee, umarım halledebilirim. Yani ilk defa okuduğum bir okul değil sonuçta yani. Üçüncü senemize giriyoruz. Hatta dört yani hazırlığı da sayarsak. Oh, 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 oh. Selam ver istiyorsan.
Selamlar.
<laughs>
Üçüncü sınıfa sağ salim gelebildik.
Evet, evet. Bugün de ilk günümüz. Bakın. Nedir ki böyle bu?
İstediğiniz her şeyi sorabilirsiniz.
Aa.
Yapay zeka çalışıyor onda.
Aa.
Anladım, tabutlarla başladığınız bir süreç var ve makineyle odayı getireceksiniz. Bu, ilginç bir proje gibi görünüyor. Son zamanlarda bu konuda neler yapıyorsunuz? Projenizin detayları hakkında.
Ay çok tatlı. Evet, şimdi bizim beşte bir tane dersimiz var. Ben o dersimizin...
R M iki yüz bir seçmeli.
Evet ama ama o ne demek olduğunu bilmiyoruz. Yani ne demek derken ne dersi?
Öğreneceğiz.
Evet, öğreneceğiz.
Okulun ilk günü öğreneceğiz.
Aynen öyle. Beşte dersimiz var, ona gideceğiz. Ondan önce de kahve içiyoruz. BİLGİ'nin biliyorsunuz ilk gün e, ilk gün kalabalığı.
İlk gün bir de bir ay sonrasını görür.
Bundan yani aynen aynen öyle bomboş oluyor sonra. Gerçi burası o kadar boş olmuyor da yine de.
Azalacak.
Evet, şimdi dersliğimize geldik. <laughs> Evet. Ne ders olduğunu anlayacaksak başlayacak inşallah.
İnşallah anlayacağız.
Evet. Ya ve bir şey değil mi? Sonrasında katılımı birazcık sıkıntı olabilir. Küçücük çünkü çok fark ediliyor. Varlık. İnsan varlığı. <laughs> Evet. Evet, o I R M dersi olunan dersimizin hocası gelmedi. Bakalım neler oluyor. Bu arada inanılmaz büyük bir otopark sırası var. Büyük ihtimal ben buradan yarım saat kırk dakika çıkamayacağım. Ama bugünkü okul sefamızın sonuna geldik. Ee... Günaydın. Evet, diğer bir günümüze hoş geldiniz. Ben bütün okul günlerimi bu hafta çekmeyi planlıyorum. Bugün dünden daha enerjiyim ama galiba hiçbir derse giremeyeceğim çünkü hiçbir şeye yetişemedim. Bugün sadece dokuzdan on ikiye kadar dersim varmış ama ilk dersler olduğu için de biliyorsunuz bir saat işleyip bırakıyorlar ve benim şu an bir buçuk saatlik yolum var ve dersin elli dakikasına geç kalmış bulundum. Ama kombinim çok güzel. O yüzden çok mutluyum. Çoraplarıma bakmazsanız inanılmaz tatlı bir kombin ama bu kombinin bugün boşa gitmesi beni çok üzüyor. Çünkü asıl yoğun günüm yarın. Yani bunlarla olsam aslında daha mutlu olurdum ama neyse. Yani
Semaya duydum, seviyormuşsun birini. Me feel like I am.
öyle yüzümü algıladı. Seyfi Arıkan'da dersim ve ben kırk dakika geç kaldım. Yani kırk dakika gayet uzun. Çünkü zaten ilk dersler olduğu için adamlar sadece bir saat işleyip bıraktığı için şu an boşu boşuna okula geldim. Bir buçuk saat yol geldim sadece kırk dakika ders için. Bu da Bahçeşehir'de oturma problemlerinden biri diyebiliriz açıkçası. Evet.
And therefore, uh, that is not collected yet. So when you check the uh, uh, let's assume that I owe you one hundred Turkish lira. What is the difference?
Kendimi inanılmaz salak hissediyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü e, sadece yirmi dakika falan sürdü dediğim gibi size. Girdim, yirmi dakika baktım. Bir de bu derste full slide anlattı. Onu anladım. O yüzden bir daha salı günlerine gelinmez bence. Bu tarz dersleriniz olduğunu fark ettiğiniz an evinizde sadece slaytları okusanız olur aslında. Tabii hocacığıma bir şey demek istemiyorum ama aslında finans yani hani. Neyse, ilk ders böyledir diye düşünüyorum. Pek algılayamamış olabilirim. Benim hayalim aslında bu binaydı, biliyor musunuz? Yeni medya okumak istiyordum. Ama yeni medyaya beni almadılar. Accounting hocası, yani muhasebe mi oluyordu accounting? Abi unuttum ya, özür dilerim. Muhasebeye girişti galiba ya. Hatırlamıyorum ya. Of ya. Neyse, Roy, Roy Hoca'yı özledim yani. Güzeldi onun dersleri, keyifliydi. Bir yerde kombin çekmeliyiz, bakın ben size söylüyorum.
Evet, bu görevimizi de hallettik. Olmadan enayi gibi gelmiş gibi hissettiğim için bugün daha fazla şey yapamayacağım. Bugün sadece yirmi dakika için geldiğimi anlattım da beş saattir konuştum.
Ben bir saat kaldım ama.
<laughs> Sen yine iyi kalmışsın. Ben hep bütün her şey dedim, herkese dedim sizi o kadar getirdim buraya ama dedim hiç dedim okulu gösteremedim dedim. O yüzden biraz okulu gezdirdim. Biraz yürüyüş yaptım okulumuzda. Evet, şimdi de oturuyoruz bakalım yine.
Ve yine S F bayağı kalabalık.
Evet, bayağı kalabalık. Evet, ay gösteremiyorum tabii bana bağlandığı için. Yarın asıl bence yoğun bir gün. Yarın benim çok dersim var mesela. Yarın çok yoğun bir gün.
Bugün galiba on ikide
Evet, şu an çekiyor.
Nasıl ya?
Evet bak, hatta bir dakika dur. Bak şu an o.
İnanmıyorum. Ay merhaba. Ön kamerası da var. Tamam, hadi çekelim.
Evet. Baran ve Pınar'cık.
Baran ve Pınar bilgi şeyi yapıyorduk. Başak'ı çaldık. Vlogunu da çaldık.
Şu an bu hali görseniz şok olursunuz. Yani toplanma kampı gibi duruyor. We, we. Günaydın. Evet, günaydınlar. Bugün çarşamba günündeyiz. Sabah dersim sadece tanıtım olduğu için ona gitmedim. E, şu an kameramız bizi göremedi. Neyse. Ee, löp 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 löp. Şimdi de kemerimi takmadım çünkü yine benzin alacağım. Gerçekten her gün benzin alıyorum, bunu fark ettim. Ama alınması lazım yani, yapacak bir şey yok. Şey yapacağız. Pıtı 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 pıtı, bir dakika, bir saniye. Ee, ikideki dersime gideceğim ama saat yani on ikide falan orada olacağım. Pınar'la falan oturacağımız için öyle size de otururken paylaşırım diye düşünüyorum. Öyle okula gidiyorum yani. Zaten bu bir okul vlogu olduğu için genelde farkındaysanız gereksiz okul çıkışı oturmalarımı çok size paylaşmadım. Ee, sadece okul dedik. Okulu paylaştım. Ben de böyle bir insanım işte. Ee, böyle. Evet.
Bilgi piyasası devam ediyor.
Yine biz, yine biz. Ne?
Bilgi piyasası devam ediyor.
Evet, evet bakın. Bakın. Pınar bize bu yeri tutmuş. <laughs> Evet, aynen öyle. Bakalım bakalım. Bugün galiba Zeynep de gelecek. Belki. Evet, seni Zeynep'le tanıştırdım. Böyle bir şey.
Zeynep nerede okuyor?
Zeynep Aydın'da diş okuyor.
Olur.
Evet, olur.
Ay Pınar Akman'ı alışveriş bile mutlu etmiyorsa hiçbir şey yapamaz.
Şimdi başladı. Evet, Zeynep'imiz geldi bilgimize. Evet. Dur bekle bakalım. Evet, benim ikide dersim var. Ona bir girilecek. Onun dışında şu an hala buradayız yani. Bu okul vlogunun hala okul kısmı aynen bu şekilde burası. Burası yani budur. Ç S M dört yüz beşe çıkıyoruz.
Or statement of profit or loss. International connections, They call it P and L. If you think the information is useful for decision making, you provide.
Tamam. Evet, dersimiz bitti, bu kadardı. Bu kadardı dersimiz.
Oraya mı gidiyorsunuz? İyi, tamam.
Bilgi piyasasının asıl adamı Ege Toğa. Bize biraz bilgi hakkında bilgi ver bakalım. Sarın kız, <laughs> sarışın kızlar.
Böyle. O da sorunca böyle kalmış.
<laughs> Sarışın kızlar neredeler Ege? <laughs> Evet.
Ee, Ege yüz iki. Ya bunu kapat. Bu çok saçma. Bunu kapat. Kapattım gitti. Kapat onu.
Kapatamıyoruz maalesef. Alo.
Yara bandı var mı ya?
Ben çok yara bandı oldum da şu an olamayacağım ne yazık ki. Böyle bir şey işte arkadaşlar. Wow.
Bak dikkatim de cevap yapıyoruz. Okulumuzda en beğendiğin yer neresi?
Nasıl yani?
Okulumuza oturmayı, lokasyonu en çok beğendiğin yer neresi?
Burası espresso en beğenmediğim yer, çok
Nasıl aynı yere buldunuz yine? <laughs> Ne yapıyorsunuz siz orada?
Vlog çekiyoruz, gelsene.
Ben niye yokum?
Zeynep'in yanına gel.
Aa, gözükmüyorum.
Varsın da olamıyorum. Çünkü Ege'yi takip ettiği için sadece şu an.
Beni niye takip ediyor bu?
Öyle, evet.
Oo.
Tamam tamam.
Ne diyorsun sen ya?
Ha.
Bunda bir halı saha çekeriz var ya.
Şu an beni takip ediyor.
Bayağıymış. Kafanı takabiliyor musun bunu?
Kafanı mı? Nasıl ya?
Bunları çekme, kızları çekiyorsun.
İnsanların ayağını bak. Çekme ya.
<laughs> Ben bunları çaktırmadan şöyle <laughs> Duyuldu mu
Aa!
İşte Beyza ile şöyle yapsaydı Ege gezerken.
bu? Onu çok sesini yükseltme de kanka, sakata gelmeyelim.
Sen mi?
Çekiyor mu şu an?
Evet.
Ee, bölümümü tanıtıyorum. Ben bilgi e, makine mühendisiyim. İkinci sınıfım. Ee, ortalamam iki kırk. Şimdi sıra sende.
Ortalama nasıl iki kırk senin? Saçmalama. Evet evet iki kırk.
iki kırk.
<laughs> Evet. Bek Ozancım dur şimdi, kızları boş ver. Sen bize biraz kendini tanıt.
Ha? Dur bir dakika, şu an bir röportaj yapıyorum.
Tanıtsana Ozan. Ozan hadi tanıt kendini bize.
Makine mühendisliğindeyim.
Evet.
Dördüncü sınıfım. Ortalamam üç on iki.
Sen dört müsün?
Oğlum
Hayır, yalan değil. Aa, pardon.
Ortalamam bir elli. Çok üzgünüm.
Evet, çok üzgünüm.
Dördüncü sınıf değilim, ikinci sınıfım.
Do- <laughs> Doğruları söylüyor.
Zeynep ve Ege ile bugün tanıştık. Başak da şu an beni bir anda çekmeye başladı.
<laughs>
Tanımıyorum.
Böyle bir böyleyiz işte biz. Günaydınlar. Evet, e, bu haftanın son okul günü olan Cuma günündeyiz. Sizi sadece okuldayken açmaya karar verdiğim için dünümü çekmedim ama bu haftada okuldaki son günümüz. Bugün benim bir seçmeli dersim var. Ee, öyleli, öyleli. Yine böyle bir size espresso piyasasını göstereceğimiz, eğlenerek dolaşacağımız bir okul günü. Bilgi Üniversite başladı. Ben Fransızca öğrenmeye başlayacağım. Değil mi?
Hı hı.
Hayırlı uğurlu olsun. Haftanın son okul günü.
Bekleyin. Eşyalarımızı unutmayalım. Gelin bakalım benimle. Evet. Wow. Şu an bugün Cuma'nın sakinliği üstümüzde. Gördüğünüz gibi sesleri çıkmıyor. Kimse konuşmuyor sabah sabah sanırım. Espresso'yu biraz aydınlatmamız gerekiyor bu konuda diye düşünüyorum.
Cıvatımızı saçmamız gerekiyor.
Hiç, evet aynen öyle. Sabah enerjisini kavrayamamışlar. <laughs> Çünkü hiçbiri şu an mutlu değil. Hiçbiri şu an birbirlerini beğenmiyor gibiler. Ben onları birbirlerine aşık etmek için buradayım. Aşk adasına hoş geldin. <laughs> Bilgi Aşk Adası. Evet. Arkadaşlar kombinleriniz ne kadar acaba? Paylaşabilir misiniz canlarım? Böyle bir okul günü işte. Neyse benim seçmeli dersim var.
Senin kombini çekelim.
Ben değil de bakın ben çok kötüyüm ya. Ben bugün kötüyüm ya. Boş verin beni.
Çok güzel.
Yok abla bizden geçti.
Nereden duracak?
Hı?
Nereden? Şu kırmızı.
Kırmızı tuş. Ay. Evet yine size meşhur aynamızda bir poz verelim. Bakın. Biz. <laughs>
Bence E iki şu kısımda kalacak.
Evet doğru dedin.
Oradan oraya.
Evet oh E iki. Zıbıdı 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 zıbıdı. Gideyim mi? Ben gidiyorum.
Görüşürüz. Git.
Hadi git. Ay, çok sıcak gerçekten, mal gibi kazak giydim ya. Evet gördüğünüz üzere dersimizden çıktık. Ee, birazcık böyle çok Shakespeare'in işte Mozart'ın falan bir şeyleri yaratmadaki yaratıcılığıyla ilgili bir ders. Yani bizim bir şey yapmamız gerekmiyor. O yüzden proje bazlı değil büyük ihtimalle. Yani böyle bir çoktan seçmeli soruları olur falan sınavında geçeriz gibime geliyor. Biraz sıkıcıydı bayağı. Zaten adamcağız biraz yaşlıydı. Neyse ama finalleri falan hallederiz. O yüzden buna katılmaya gerek yok. Çünkü slaytlarımızdan rahat anlayabileceğimizi düşündüğüm bir ders. O yüzden şimdi Pınar'ın yanına geri gidiyorum. Okul vlogu ama bu yani. Bu koltuk bizim koltukta değil. Bank. Bizim okul, okul vlogu.
Güzel bir gün.
Evet.
üç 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 koyu yeşil mini Cooper'ımızı da gördük.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim, hava zaten yanıyor.
Evet, ben de yanıyorum.
E biz de yanıyoruz.
<laughs>
Bugünün kötü geçmesi için hiçbir sebep yok. Bunlar
Bak.
Bak.
Baktım o açılmadı. Daha gelmemiş. Bir şey eklememiş adam. Adam bugün yaptığı slaytı da eklememiş. İnşallah ekler yani.
Nasıl eklemiştir ya?
Ya vallahi baktım boştu. Bak. Şarkılar susuyor.
Yok. Bir şeyler susuyorken şarkılar yazdıran sen.
Evet.
<laughs> Şarkılar yazdıran sen.
<laughs>
Evet sen ne
Ya Allah algılayamadım.
Aşksın. Bak senin kafanı takip ediyor şu an.
Evet, yirmi beş.
<laughs> Çok iyi.
Je suis désolée.
Ya işte bana da öğretin Fransızca ya.
Aynen biraz. Je suis étudiant.
Ya of bak çok güzel söyledin. <laughs> Çok güzel söyledin.
Ben Je suis étudiant. Ben öğrenciyim kardeşim.
Ne diyeceğim? Ne diyeceğim?
Je suis étudiant.
Je suis étudiant. Je suis étudiant.
Ya.
Ya değil ama bu da Almanca.
Ya.
Neydi bir daha söylemek istiyorum.
Je suis étudiant.
Je suis étudiant. Je suis étudiant ya. Je suis étudiant artık bunları.
İyice kırılaması.
Evet. Je suis Ne étudiant? Étudiant. Neydi bir daha söyleyelim.
Je suis étudiant.
Oğlum vallahi öleceğim.
Je suis étudiant. Je suis étudiant. Evet bakın yine burada kimler var? Bugünümüzü de şenlendirdiler. Neredeyiz? Bella da var. Bella da geldi. Evet Zeynep Bella'yı getirdi. Bakın. Belloş, Belloşko, Belloşko, Belloşko. Bella da bilgi piyasasında şu anda.
Bir Sıla'ya bakayım Sıla'ya. İyi öyle bakayım dedim, hadi bay bay.
Başıma benim ağrıya yükleniyor. Evet Belloş'un. Evet arkadaşlar. Ha. Evet, evet bu arada. Evet şimdi ufak bir şeyler atıştırmaya bilgimizin papazına giriyoruz. Lokmaydı, papaz olmuş ama önceden de papazmış zaten. Pınar öyle söyledi. Bella da yemek yiyecek. Hadi bakalım. Ben böylece bu videoyu bitiriyorum ve e, Bilgi'nin bu haftaki okul haftasını böylece kapatmış ve bitirmiş bulunmaktayız. Vatana millete hayırlı olsun. Beğendiyseniz her okul zamanımı sizin için çekebilirim. Vlogumuz sona erdi. Öptüm sizleri. Bay bay.